Kriterleri yerine getiriyor muyuz biz UNESCO için Sayın Başkan?
Bizim dosyamız hazır.
Hazır.
Tarkem ve UNESCO ekibi çok ciddi çalıştı. Bununla ilgili ilk yıldan sonra ikinci yılda başvuru yaptığımız zaman hiçbir eksiğimiz yoktu.
Yani jürinin itiraz etmesine sebep olacak olumsuzluklarımızı giderdik mi?
Eksiklerimizi tamamladık. Şimdi tabii bu İznik, daha sonraki Sardes diye başka yerlerinde kendi dosyalara gittiği zaman oraya bakış açısı farklı. Kemeraltı aslında dünyada örneği olan bir alan değil. UNESCO açısından da. Çünkü biz yaşıyoruz. İçinde yaşarken içinde e, din açısından, mezhep açısından, kültürel değerler açısından, o kadar çok zenginlik, çeşitlilik açısından bir yapı ve homojen bir yapımız var ki.
Evet.
Şimdi Sardes dediğiniz bir şey, yaşanmışlık bölgesi. Çevreliyorsunuz, etrafına ne yaptığınızı görüyorsunuz. İznik etrafındaki o çöküntü veya ne bileyim daha sonra, yani çöküntü alanı olabilir de o binalar duruyordur. Bunu restore edersiniz. Bu ayrı bir şey. Ama sen korumak adına orada yeni bir yapılaşmaya gitmişsin. İznik oradan büyük darbe yedi veya yeni bir rant elde etmişsin. Şimdi Kemeraltı bu konuda hala baki, daha kıymetli. Hiçbir bölgede işte Efes, harabeler. Ama biz o binaların içinde yaşıyoruz. İnsan kitlesi var.
Evet.
Ee, çok artımız var.
Artılarımız var.
Ben şanslı olduğunu düşünüyorum. Çok da güzel bir dosya hazırlandığını düşünüyorum. Sadece e, Cumhurbaşkanlığımızın nezdinde bakanımız e, bu konuda yine sahiplenmesini ve İzmir bakış açılarında e, merkezi olarak bir e, farklı düşünceyle bakarlarsa bence bu dönem şansımız yüksek.
Evet.
Belki iki ay sonra içerisinde çıkacak.
Bu dönem başvurumuz ne zaman olması?
İki ay içerisinde olacak.
İki ay içinde olması gerekiyor. Anladım.
Ağustos.